Merhaba arkadaşlar, Berkays, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steam Link kutu açılışı yapacağız. Evet arkadaşlar, Steam Link bilgisayarınızdaki oyunu TV'nize aktarmaya yarayan, yani görüntüsünü TV'ye aktarmaya yarayan bir alettir. Bu sayede bilgisayarınızda oyun çalışırken televizyonunuzda gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Ürün Amerika'dan geldi Amazon'la. Bir açalım bakalım şimdi bunun kutusunu. Şöyle bir dakika, şu kamerayı şuraya koyayım. Evet, şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere Steam Link. Şöyle alalım. Etrafına bakacağız. Şunu kenara koyalım. Evet arkadaşlar, Steam Link şöyle bir şey. 1 kilo gibi bir ağırlığı var. Şurada gördüğünüz üzere Bluetooth, HDMI ve Steam Machine Compatible logosu var. Diğer kenarlarına bakalım. Şu kamerayı. Evet. Ne diyor? Include. İçinde şunlar var yazıyor ama HDMI, network kablosu, batarya adaptörü ve türlü sayıda tipe uygun fiş adaptörleri, priz adaptörleri. Eğer şu kablolar varsa almama gerek kalmayacak. Gayet güzel olacak benim için. Öbür taraflarını çevirelim. Buralarda da bir şey. Şurada model numaraları yazıyor. Şu şekilde şuralarda. Bu ürün Türkiye'de satılmıyor şu an. Almak için işte böyle Amerika'dan getirtmek gerekiyor maalesef. Rahat rahat alamıyoruz. Evet, burada diyagram var. Bilgisayarınız ağa bağlı olacak. Aynı ağda Steam Link'i bağlayacaksınız ve HDMI ile de televizyonunuza görüntüyü aktaracaksınız. Sanırım wireless de oluyor. Play all your Steam games on your TV. Sadece Steam oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani bilgisayarınızda herhangi bir oyun yüklüyse, Steam'de değilse, mesela Minecraft olabilir. Bunu oynayamıyorsunuz maalesef. En azından şimdilik öyle. Bunu da nasıl oynayacağız yani derseniz şu şekilde ben F710 bağlayacağım, Logitech. Aynı zamanda Steam Controller desteği var. Xbox controller'ı destekliyor olması gerekiyor. Ve klavye mouse'la bağlandığını duydum. Klavye mouse'la bağlayabilirsiniz. Şimdi bir açalım şunu. Yine şöyle koyayım ben kamerayı.
Evet arkadaşlar, gayet şık bir şekilde Steam Link geliyor. Şöyle gösterelim. Üstündeki portlara bakacağız. Her şeye bakacağız üstündeki. Kenara koyalım şunu. İlk kutu içeriğine bakalım. Ne varmış kutu içerisinde? Evet, Steam Quick Start Guide varmış. Şu şekilde açalım. Başka ne var? Ayrı bir kutu mu? Evet, ayrı bir kutu. Bunun da var. O yüzden şuraya koyalım. Kutu içeri gayet zengin gibi gözüküyor. Bakalım bizi tekrar Kadıköy'e kablo almaya göndertecek mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün adaptörler çıktı. Her türde priz uçları çıktı ve sanırım evet, adaptörü burada. Şunlar HDMI ile şu şekilde. Evet, içinden HDMI kablosu çıktı. Gayet güzel. Bakayım. Evet, Ethernet kablosu da çıktı. Modeme bağlayabileceğim bu şekilde. Buradan da Avrupa tipi sanırım bir adaptör çıktı. Bunun ucuna bizim Türkiye'de kullandığımız adaptörü takarsak takalım. Hazır hale gelsin. Hangisi? Şu. Evet, ucuna, pardon, buraya mı? Nereye takıyoruz bunu? Şunu çıkartıyor muyuz? Aynen, bunu çıkartıyoruz. O da çok güzelmiş. Bunu takıyoruz. Bu şekilde bu artık Türkiye'ye uygun bir adaptör olmuş oluyor. Ucu nasıl bakalım? Ucu da kalın uçlu Nokia şarj aletine benziyor. Şimdi Steam Link'e bakalım birazcık. Şu şekilde gayet güzel bir tasarım var. Şuradan bir USB çıkışı var. Aynı zamanda arkada olması gerekiyor. Arkada iki tane var. Şurada adaptör girişi, Ethernet girişi, 100 megabit olduğunu biliyorum. Yanıldığımı söyleyecek arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Şu şekilde HDMI çıkışı var.
Şuraya bakalım. Evet, şurada kaydırmaz bir şekilde şey var. O da güzel olmuş. Yani ürün elinize aldığınızda kaliteli hissiyatı veriyor. Ben zaten laptopumla masaüstü bilgisayarımı bağlayıp Steam ev içi yayınla oynuyordum. Şimdi bununla daha rahat oynamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, Steam Link bu şekilde kutu içeriği. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Sorularınız varsa kargo ile ilgili ya da kutu içeriği ile ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.